Çocuklar ne yapıyorsunuz?
İp atlıyoruz.
Bakayım tam geç karşıya biraz git arka tarafına doğru, arka tarafına doğru git. Ha başla bakayım nasıl atlayacaksın. İp mi aldın sen?
Evet.
Arkadaşların da seni izliyor bak. Dikkat et, Hasan Ali'nin kafasına gelebilir. Biraz ha öyle yap ablacığım. Sırayla atlayacaksınız tamam mı Elif?
Zeynep'te sıra.
<coughs> Hadi ver bakalım Zeynep, şimdi sıra sende.
Hadi.
Kuzey Hasan Ali'nin yanına otur abla.
9 9 6.
Yüzünüze gelmesin. Zeynep pencereden tarafa doğru var. Şimdi atlamaya başla. Elif, Kuzey ile Hasan Ali yanına oturt.
Allah gel.
İp değmesin.
Gelin çocuklar.
Zeynep hazır mısın?
Evet gelme.
Hadi atla kızım. İki ayağınla atlayamıyor musun sen? Geri git biraz koltukların önüne, orada atlamaya çalış.
Atlamayı bilmiyorum.
Büyüdükçe öğrenirsiniz atlamayı. Şimdi tek ayakla yapabiliyorsunuz, tamam mı kızlar?
Tek ayakla da güzel.
Yorulduğun zaman söyleyebilirsin. Kuzey, Hasan Ali, Elif ablanızla mı oturuyorsunuz? Aferin size, akıllı oturun. Zeynep biraz daha geri git kızım. İpinle daha rahat atlayabilirsin. Siz bugün ip atlamak mı istediniz?
Hı hı. Allah ayağım.
İki ayağınla atlamaya çalış.
Tamam. Ayağım.
Aa, <laughs> yapamıyor Zeynep.
Ben yaparım aslında ama çok zor.
<laughs> Birazcık dur, Zeynep hevesini atsın Elif'cim. Ondan sonra sen atlayabilirsin. Zeynep bir daha atla, Elif'e ver bakalım. Elif yapabilecek mi çift ayakla kızım? Aferin, bir sen bir Elif, tamam mı?
Dur bekle.
Kuzey ve Hasan Ali de sizi izleyecek.
0 0 3.
Aa, sayısı da mı varmış kaç tane atladığınızın? Ayarlayabiliyorsunuz. Tamam. Hadi Elif. Şimdi Zeynep Hasan Ali ile Kuzey'i yanına oturttu. Abo, Hasan Elif atlayabiliyor.
Ay.
Aferin. Elif'ciğim biraz geri gider misin pencerenin önüne doğru?
Böyle mi?
Evet, şimdi başlıyoruz. 1, 2, 3 atlayabilirsin. Hoppa.
Ay.
<laughs> Ayağın mı ağrıdı ablacığım?
Çok olmuyor. Biraz ağrıyor. Bunu yavaş yapabilirim artık.
Yorulduğun zaman Zeynep'e ver, Zeynep de atlasın. O da çok seviyor ip atlamayı.
Ay. Neyse ben aldım.
Aa Zeynep'ciğim sıra sende şimdi. Biraz da Elif dinlenecek. Zeynep geç karşıya, 3 dediğimde başlayacağız, tamam mı?
Şunu biraz küçük yapayım.
Tamam anneciğim, eline göre ayarla. Arka tarafına da at. Ben 3 deyince atlayabilirsin, tamam mı?
Şunu şuraya
Yardım edeyim mi? Yapabilir misin?
yaptım.
Tamam. 1, 2, 3 atla. Aferin, Zeynep de atlayabilir çift ayakla. Bazen takılmalar olabilir. Alışana kadar böyle olur kızlar. Aferin, Zeynep de atlayabiliyor. Kuzey abla ip atlıyor, görüyor musun?
Ben de atlarım, çok kolay, ne var? Ne yapalım da versene.
Dur.
Allah.
Ay Zeynep düştü. <laughs>
Ayağı takıldı. Çok yüksek yap.
Elif tekrar sen yap bakalım.
Anne.
Efendim anneciğim.
9 9 yapmışım. 9 9.
Tamam, şimdi bir de Elif denesin.
Dur bekle.
Hadi Elif atlamaya başla. Hop atladı bir. Sayayım bakayım kaç tane atlayabileceksin. 2, 3. Bu olmadı. 2'de kaldık.
Evet. 2.
Bir daha dene. Hoppa. Yavaş Hasan Ali'ye vurabilirsin. Dikkat et.
Evet.